Elinde ne videosu var lan senin? Bacının evini mi bulalım?
Senin evini mi bulacaklarmış? Ya Allah aşkına lütfen evi bulun. Bak bana ben numaramı siz numaramı istediğiniz şekilde bulabilirsiniz. Abileri mi kapıştırıyoruz? Tehdit mi ediyorsunuz?
Olaya bak. İfşası yaymam arkadaşlar. Merak etmeyin, bu kadar da korkmayın. Yazık.
Yazık karakterinize yazık.
Olaya bak. <laughs>
Belki ne diyorlar onu söyle. Konum mu istiyorlarmış? Ben evimin konumunu atarım, sıkıntı yok.
Konum istemiyorlar. Senin elinde ne videosu var lan? Küçük Juan falan.
E, küçük Juan.
Ha. Falan yapmışlar. Ondan sonra işte evlat.
Küçük Juan dediğiniz, e, küçük Juan dediğiniz kişi de sizin sizde onun kadar yürek olsa keşke de öyle söyleseniz. Biz abi aratmıyoruz kimseyi, kimseyi tehdit de etmiyoruz. İnsanları tehdit ediyorsunuz.